Evet, bu teknikle ilgili sorusu olan var mı? Arkadaşlar maçlarda da, sokakta, savunmada da işinize yarar. Altta kalan, e, şöyle söyleyeyim, e, yirminci yüzyıla kadar diyeyim, altta kalan mağlup oluyordu. Sonra Brezilyan Jiu-Jitsu bu ezberi bozdu. Alttaki adam galip olmaya başladı. Çünkü Brezilya'daki Jiu-Jitsu'cular bunun üzerinde çalıştı. Hep üstteki adam, işte bizim Türk güreşinde de öyle biliyorsunuz. Sırt yere değdi, ne oldu? Yenildi. Üstteki galip oluyordu. Ama Brezilyan öyle yapmadı bak. Alttasın, alttasın ve alttan galip oluyorsun. Bir de buna şunları mesela bak. Bu gibi seri vuruşları, ayakta yaptığımız teknikleri buna katsak, vuruş katsak, bir de o şekilde düşün. Zaten şunu vurmamla benim o istediğim açı oluşuyor bak. Şu an. O vurmakla. Kol kısaldı. Hemen. Bak. Bak. Görüyor musun? Altta galip oluyorsun. Ya timsah da öyle zaten. Hatırlarsanız bir timsah boğması göstermiştik. Timsah da avını yakaladığı zaman bir alta yürüyor, üste çıkıyor, alta yürüyor, dönüyor. Bir ivme yapıyor. Toparlıyorum. Hemen. Bak. Bak. Yumruk varsa bak. Gördün mü?
Artık elle yemeye başladık. Arkadaşlarla beraber, hep beraber elle yiyoruz.
Yoqimli ishtaha. Barakasi.
Artık elle yemeye başladık. Arkadaşlarla beraber, hep beraber elle yiyoruz.
Yoqimli ishtaha. Barakasi.